Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Çağla Hanım.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Çok özledik sizi.
Biz de sizi çok özledik.
Hoş geldiniz.
Çınar.
Çağla hoş geldin canım benim.
Hoş bulduk. Seni çok özledim.
Ben de çok. Ne yaptınız? Nasıl geçti balayı? Anlat bakayım.
Çok güzel geçti. Hatta o kadar güzel geçti ki her şey rüya gibiydi. Siz ne yaptınız?
Biz de ne yapalım? Başımızı işten kaldırmadık. Kaç kere sabahladık biz ya?
Vallahi iki gece sabahladık. Diğer günler geç çıktığımızı saymıyorum bile.
<laughs> Ya anlayacağınız biz çok sıkı çalışıyoruz. Size hiç gerek kalmadı. Balayınızı yapın, tatilinizi yapın. Bu akşamki toplantıya da gelmenize gerek yok bu arada. Esra çok güzel hazırlandı. Halledeceğiz biz.
Sağ olun.
İyi o zaman süper. Öyle diyorsanız öyle olsun.
Teşekkür ederiz.
Ben artık işin başına döneyim. Tekrardan tebrik ederim. Hoş geldiniz.
Sağ ol Esra'cığım. Bu arada bugünkü toplantının dosyalarını toplantı salonuna getirir misin rica etsem?
Tabii ki.
Ne yaptınız bu arada? Gittiniz mi bizim pizzacıya?
<laughs> Tabii ki de gittik. O nasıl soru?
Çok özledim ya.
Ozan da çok beğenmiş değil mi Ozan?
Hı hı.
Ama yine sıra vardı, yine sıra vardı.